Herkese selam arkadaşlar. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize güzel hafta sonları diliyorum. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. LUNC tarafından itibariyle %211 hacim artışı gerçekleşti. Volümü hacim yani 24 saatlik volümü 350 milyon dolarları da aşmak üzere arkadaşlar. Şu anda Binance borsasında da ilk 4 ilk 5'te yer alıyor halen ve gün içerisinde bunun etkilerini göreceğimizi düşünüyorum. Detaylar var. Detayları sizlere aktaracağım. Richard Teng tarafından paylaşılan yol haritası var. Bunu yorumlamaya çalışacağız arkadaşlar ve fiyat bandına bakacağımız güzel dolu dolu bir video sizleri bekliyor. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone olmanız, like atmanız bizler için oldukça önemli. Ufak da bir tanıtım yapalım. Tronfund.vip yani TRX Mining madencilik platformu, günlük kazım yaparak TRX kazanabileceğiniz bir platform. Bizler yaptık. Görmüş olduğunuz üzere 50.000 TRX'i burada arkadaşlar ve VIP 5 seviyesine yükselttik hesabımızı. VIP seviyeler burada ve günlük getirileri de yazıyor. Sistem dediğim gibi bu şekilde. Linkleri aşağı bırakacağım. Kayıt linki ve detaylı inceleme videosu nasıl yapılır videosunu aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Gel gelelim konularımıza. Öncelikle Richard Teng tarafından paylaşılan yol haritası önemli. Binance tarafında bildiğiniz üzere yeni CEO Richard Teng LUNC'u desteklediğini söylemişti. Bizler de kendisini yakın takibe aldık LUNC desteği açıklamasının ardından. Çünkü hani LUNC desteği çok çok önemliydi. Ocak'ta da tekrardan bir yakım gelecek. 4 milyarlık yakım an itibariyle LUNC'u da bu şekilde yükseltmeye sebep oldu. Yine Richard Teng'e de bu şekilde teşekkür ederiz. Burada şunları söylemiş. Birinci olarak her zaman kullanıcı odaklı olmak. İkinci olarak standartları korumak için düzenleyicilerle birlikte çalışmak. Üçüncü olaraksa Web3'ü büyütmek için ortaklıklarla işbirliği yapmak. Burada aslında üçüncü madde çok önemli. Web3'ü geliştirmek için ortaklık, iş ortaklıkları Binance'la entegrasyon şeklinde arkadaşlar. Önümüzdeki süreçlerde yani bu tam anlamıyla benim düşüncem tabii ki de Luna LUNC ortaklığı da olabilir. Richard Teng de desteğini zaten belirtmişti resmi bir şekilde, LUNC'un en büyük destekçisiyim demişti. Aslında Binance borsası LUNC harici tek yaktığı token BNB. BNB yakımı yapıyor ve LUNC yakımı yapıyor. Koca globaldeki Binance borsası. Hani biz dedik acaba CZ'nin bir sempatisi mi var? Eski CEO Binance CEO'su CZ'nin. Yeni CEO da geldi. Yeni CEO da aynı şekilde LUNC desteğimi devam ettireceğim dedi. Bunları da göz önünde bulundurduğumuzda aslında ne kadar altı sağlam bir proje olduğunu daha iyi anlayabiliyoruz arkadaşlar. LUNC Luna USDC tarafının bu şekilde Binance tarafı bu şekildeydi. Öte yandan hacimi paylaşmışlar yine 337 milyon dolar an itibariyle 350 milyon dolara aşmış vaziyette. Hacim paylaşılmış. Bu hacimin yükseltme getireceğini yani pump getireceğini düşünen globalde trader sayısı da çok çok fazla. Bitmart'ın USDC listelemesinin akabinde irili ufaklı küçük borsalardan da USDC listelemesi gelmeye devam ediyor arkadaşlar.
Önemli olan tabii ki de yine söyleyelim, Coinbase borsasında da listelenmesi. Fakat Coinbase borsası ABD kanallı bir borsa olduğu için bu bilgiyi sizlere aktaralım. ABD kanallı borsalarda arkadaşlar menkul kıymet olmayan tokenlar listelenir. LUNC tarafında şu anda Terra davası diye nitelendirdiğimiz menkul kıymet mi değil mi davası halen devam ediyor. Bir yandan gözümüz kulağımız da orada. Herhangi bir açıklama henüz gelmedi. 2023'ün son ayındayız, Aralık'tayız ve hani artık gelmesi de eli kulağındadır diye düşünüyorum. Umarım bir an önce menkul kıymeti olmadığı da açıklanır. Öte yandan yine CoinMarketCap verilerinde ilk 3'te demiştik, bunları söylemiştik. Yani şöyle özet şeklinde yapacağız bu videoyu. Burada beni en çok etkileyen arkadaşlar Delegasyon Komitesi, Terra Powered by Luna, yani Terra Vakfı tarafından paylaşılan Delegasyon Komitesi komitesinin önemi aslında. Burada zaten bunu paylaştığım makalede verilmiş. Bizzat Terra CEO'su Chris Amani tarafından yazılan bir makaledir. Biz bunu yine okumuştuk ama bununla ilgili de çok fazla soru geliyor. Nedir hocam bu delegasyon komitesi vesaire. Burada bizzat validatörlerin Luna LUNC USDC topluluğunu geliştirmeye yönelik onlara bir şevk vermek diyebiliriz. Yani validatörler ne kadar çok topluluğu genişletirse, ne kadar çok fiyat bandını etkileyecek projeler yaparsa bu validatörler ödüllendirilecek. Aslında ana amacı bu. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Tabii ki de bunun etkisi ve Binance'ın yakım etkisiyle birlikte an itibariyle şu seviyelerdeyiz. 14.50'leri zorladık. Hazır grafiğimizi açmışken burada da grafik yorumumuzu dile getirelim. Düşen trendi kırdık. Yukarı yönlü kafamızı çevirdik. An itibariyle çok ufak bir kırmızı mum yaktık. 13.40'lara kadar geriledi kırmızı mumla birlikte. Burada arkadaşlar yatay kanal oluşturması çok önemli. Yani dirayet göstermesi önemli. 97 üzerinde dirayet gösterdiği sürece iyi olur demiştik. Nitekim öyle de oldu. 97 üzerinde dirayet gösterdi. 3.010 bandı üzerinde şu anda dirayet göstermesi durumunda. Yani biz şu yatay kanala düşmememiz gerek. Eğer ki bu yatay kanala düşersek, yani ben buradan 12 altına düşersem hemen %20 %30 toplarım. Spot işlemde zaten vadeli işlem yapmıyorum. %20 %30 toplarım. Uzun vadede bekletirim. Elimden geldiğince irili ufaklı toplamaya çalışırım. Çünkü önümüzdeki süreçlerde yükseliş beklentim halen devam ediyor. Yani buradan bir 17, ardından 21, daha sonra belki ATH noktaları yaşanabilir. 2024'de de çok az kaldı. Boğa sezonu kapıda. Boğa geldi yani neredeyse. Halving 142 gün gösteriyor sayaçta CoinMarketCap'te. Halving de yine boğaya adımımızı atacağımız en önemli hamle olacak. Halving'den sonra da boğaya hoş geldin diyeceğiz. Tabii ki de boğa sepetimizde Luna LUNC oldukça önemli bir yer alıyor arkadaşlar. Öte yandan Luna tarafına bakacak olursak, Luna tarafı LUNC'a istinaden biraz daha geriden takip ediyor. Ama ben LUNC'un yükselişi gelirse eğer Luna'nın da buna etkileneceğini düşünüyorum. Luna tarafı da 1 doları çok rahat bir şekilde kırabilecek potansiyele sahip arkadaşlar. Yani kısa vadede beklentim 1 doların üstüne çıkması.
Luna tarafının. Bunu da belirtelim. Bunu da çok merak ediyorsunuz çünkü beklentimi. 1 dolar üstüne çıkartır Luna'yı. Luncu'da 21'lere, 3.021'lere kadar bir beklenti yarattığını söyleyebilirim Lunc tarafının. Yine dediğim gibi gün içerisinde videolarımız gelir. Detaylıca araştırıyoruz. En ufak bilgiyi de sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Sizlerden ricamız abone olmanız, like atmanız. Ayrıca aşağıdaki linklerden de bu USD Mining, TRX Mining platformunun tanıtımını ve kayıt linkini bulabilirsiniz. İncelemek isteyen dostlarım bakabilirler. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşçakalın.